Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir çantamda ne var videosu çekiyorum. Artık bu YouTube'da bu tag zaten çok yayılmış durumda. Ben de sizin için dışarı çıkmadan önce çantamda hali hazırdayken bu videoyu çekmek istedim. Öncelikle çantamı göstereyim. Çantam şu şekilde kahverengi deri. Forever New'den sezon başında almıştım ben bu çantayı. Şurada altın detayları var yine aynı şekilde. Altın detaylı bir fermuarı var burada, küçük bir gözü. Bu şekilde. Ve yine büyük büyük bir gözü var içinde. Tek göz aslında, içinde küçük gözleri var. Ama çok kullanışlı bir çanta, çok büyük bir çanta. Her yere giderken bunu kullanabiliyorum. İlk olarak küçük gözüyle başlayalım lafı uzatmadan. Telefonum çıkıyor. Telefonum iPhone 5s. Kabını da bana erkek arkadaşım hediye etmişti. Bershka'dan almıştık sanırım. Kabı çok sert bir kap. Hani plastik bir kap değil kesinlikle. Ve üzerindeki desenler falan çok tatlı, çok kullanışlı. Tavsiye edebilirim. Hala var sanırım, bakmak isterseniz. Telefon üstünde çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Daha sonra bir kent kartım çıkıyor. Bu da İzmir'de yaşayanlar bilir. İzmir'de ulaşımda kullanılabilen bir kart. Bu şekilde. Ve yine bir anahtarlığım çıkıyor. Şu şekilde. Şurada küçük bir cüzdan gibi bir anahtarlığım var. Şöyle anahtarlarım var. Ve bir kulaklık çıkıyor. Bu da yine Apple'ın kulaklığı, kendi kulaklığı. Kulaklığımı sürekli yanımda bulunduruyorum ben. Okula giderken, yolda, bir başka bir yere giderken, otobüste sürekli müzik dinliyorum. O yüzden kulaklığım da çok işe yarıyor. Ve küçük göz bu şekilde bitiyor. Burada hep böyle elimin altında hemen alabileceğim şeyleri bulunduruyorum zaten. Daha sonra şu büyük bölmeye geçelim. Onu da şöyle göstereyim içini size. Gerçekten oldukça geniş. Ve elime ilk gelenle başlıyorum. Kitabım geliyor. Bu Birhan Keskin'in Kim Bağışlayacak Beni isimli kitabı. Bu bir şiir kitabı ve ben yolda giderken, otobüste giderken yanımda sürekli şiir kitabı taşımayı daha çok seviyorum. Normal bir kitaptan daha çok seviyorum. Çünkü kısa kısa şiirleri okumak daha eğlenceli geliyor bana açıkçası. Eğer düşünürseniz siz de yanınıza bu şekilde bir şiir kitabı taşıyabilirsiniz. Daha sonra cüzdanım geliyor. Cüzdanım Mango'dan aldım. Leopar desenli, fermuarı altın detaylı bir cüzdan. Bu şekilde L şeklinde açılıyor ve içinde kartlık bölmeleri var. Şöyle gösterecek olursam. Ve ortada da bir tane bozuk para koyma yeri var. Çok kullanışlı bir cüzdan. Ben bu şekilde fermuarlı cüzdanları çok fazla kullanamıyordum. Ama bu cüzdanı görünce gerçekten almak istedim. Çok hoşuma gitti. Daha sonra ajandam çıkıyor. Bu Küçük Prens'in bir ajandası. Ben daha öncesinde bu şekilde ajandalara değil de küçük küçük not defterlerine not alıyordum. Küçük küçük not defterlerine plan yapıyordum. Ama artık profesyonel bir şekilde ajandaya geçmiş oldum bununla birlikte. Gerçekten çok kullanışlı ve çok eğlenceli aslında. Küçük Prens'teki kısa kısa sözler falan var içinde. Bence bir bakın derim hala varsa.
Daha sonra bir makyaj çantam çıkıyor. Bunu da ben Gratis'ten almıştım. Palmolive setiyle birlikte almıştım sanırım bu çantayı. İçinde 2 tane duş jeli ve 2 tane sabun olması gerekiyor. Çantası da bana kalmış oluyordu hediye olarak. Ve makyaj çantamı açınca şu şekilde içinde öncelikle bir el kremi çıkıyor. Bu Moisturizing Hand and Nail Cream diye geçiyor. Yine Gratislerde satılan bir el kremi. Çok güzel nemlendiriyor ve hiçbir şekilde yağlı his bırakmıyor. Bence bir bakın derim. Yağlandırmayan bir krem arıyorsanız. Daha sonra bir ağrı kesici çıkıyor. Majezik. Bu da artık her kadının çantasında olmazsa olmaz herhangi bir ağrı kesici. Ve yine aynı şekilde bir Selpak mendili çıkıyor. Ne olduğunun bir önemi yok. Yine olmazsa olmazlarımızdan. Ve daha sonra bunu size anlatmak istiyorum. Yağ kontrol mendilleri diye geçiyor. Yağ emici mendiller diye geçiyor. Bunlar şu şekilde kağıt gibi. Göstereyim yapısını da size. Şöyle kağıt gibi bir yapısı var. Ve gerçekten gün içinde T bölgeniz, işte burnunuz yağlanma yaptığında üstüne özellikle kat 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 pudra sürmek istemiyorsanız ve bu durumdan benim gibi rahatsız oluyorsanız, ki ben gerçekten çok rahatsız oluyorum. Böyle durumlarda bunlar çok daha kullanışlı oluyor. Şöyle bir mendili en azından o yağlanan bölgenizi, şöyle göstereyim, burun bölgenizi gezdirdiğinizde şu şekilde bir o yağlı görünüm, şu şekilde yağlı görünümü almış oluyor. Yani kağıdın üstünde zaten o makyaj kalıntılarını görmüş oluyorsunuz siz de. Bence çok kullanışlı, yüzü çok güzel matlaştırıyor ve hiçbir şekilde makyajı bozmuyor. Hani makyajın üstünde kat kat pudra görüntüsü de olmuyor. Bence çok kullanışlı, bir bakın derim. Daha sonra Batiste'in kuru saç şampuanı çıkıyor. Bu mini boyları benim sürekli çantamda bulunur zaten. Saçlarım çok çabuk yağlandığı için yine aynı şekilde bunlar da çok kullanışlı oluyor benim için. Ve yine bir ağız spreyi çıkıyor. Bu da Amway'in Glister isimli ağız spreyi. Ben yine yanımda sakızım olmadığı zamanlarda ya da acil bir durumda ağzıma bir iki fıs fıslıyorum ve gerçekten o temizliği, o ferahlığı hissediyorum. En azından dişlerimi fırçalayamadığım zamanlarda bu benim hayatımı kurtarıyor. Daha sonra bir pudra çıkıyor. Bu da MAC'in Studio Fix pudrası. Şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi dibini görmüşüm. Dediğim gibi ben gün içinde sık sık yüzüme pudra uygulamayı sevmeyen bir insanım. O pudralı görünümden hoşlanmayan bir insanım. Ama bunu en çok sanırım şuradaki aynası için taşıyorum yanımda. Ve bazı günlerde yüzüme fondöten sürmeden çıkıyorum. Sadece kapatıcı uygulayıp çıkıyorum. Öyle günlerde de en azından bu MAC'in Studio Fix'i bana fondöten görevi görüyor. Gün içinde tekrar tazeleyip, o kapatıcımı tazeleyip o pudrayı fondöten gibi kullanmış oluyorum. Ve yine iki tane ruj çıkıyor makyaj çantamdan şöyle. Bunların biri Amway'in Sunrise isimli ruju. Şöyle gösterecek olursam. Çok güzel pembemsi bir nude rengi var gerçekten. Diğeri de şu şekilde MAC'ten bir ruj. Bu da Orange the Chine isimli ruju. İkisi de günlük hayatta çok fazla kullandığım rujlardan zaten. Ve bir tane toka çıkıyor. Bu da makarna tokalardan, lastik makarna tokalardan. Ben genelde saçımı bu şekilde lastiklerle toplamayı seviyorum. Gün içinde işte çok terlediğimde ya da saçlarımdan çok bunaldığımda toplamak istediğimde böyle bir tokayla topluyorum. Çantamızda artık tokalarda olmazsa olmaz ve bir tane sakız kabı çıkıyor. Ve daha sonra çantamın dibinde bir tane yine aynı şekilde jelibon çıkıyor atıştırmalık. Bu tarz şeyler benim çantamda çok sık bulunur. Özellikle jelibonlar çok sık bulunur. Çünkü gün içinde çok fazla bu şekilde atıştırmalıklardan atıştırıyorum. O yüzden yine bu da çantamın olmazsa olmazlarından. Ve gözlüğüm çıkıyor. Gözlüğüm de Karl Wagner'ın gözlüğü. Şöyle gösterecek olursam. Yani klasik bir gözlük açıkçası. Leopar desenli. Kutusu da şu şekilde. Sade gri bir kutusu var. Ve çantamın dibinden bir tane fiş çıkıyor. Yine aynı şekilde bütün çöplerim çantamda olduğu için Mango'nun bir fişi. Bunu da şöyle bırakayım. Ve gelelim şuradaki küçük gözlere. Burada ilk olarak şu şekilde küçük bir kavanozum çıkıyor. Bu da benim bozuk paralarımı koyduğum, cüzdanımda yer kaplamasın diye bozuk paralarımı koyduğum bir kavanoz. Bu tarz böyle dekoratif eşyaları ben çantamda işte bu amaçla kullanmayı çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor bence, çok tatlı duruyor. Yani boş boş duracağına böyle bir şekilde değerlendirmiş oluyorum en azından. Ve diğer küçük gözden bir tane kalem çıkıyor. Yine Faber-Castell'in normal bir kalemi. Not defteri varken kalem olmazsa olmaz. Ve bir sakız çıkıyor. Şu şekilde Wüdend'in bir sakızı. Ve tabii ki olmazsa olmaz bir şarj aleti çıkıyor. Şarj aletini artık biliyorsunuzdur. Hani çantamızın olmazsa olmazı ve özellikle Apple'ın çok çabuk şarjı bitiyor. Günde 2 kez, 3 kez sürekli şarja taktığımız zamanlar oluyor. O yüzden bu da yine yanımda olmazsa olmazlarımdan. Ve gelelim son küçük fermuarlı kutuya. Fermuarlı bölmeye. Oradan da bir tane parfüm çıkıyor. Bu da Zara'nın Black Amber kokulu bir Parfüm konusunda açıkçası çok fazla bir nota bilgim yok ama amber kokusu, mist kokusu özellikle en sevdiğim iki koku oluyor. Bu parfümü de o yüzden çok seviyorum. Ve gerçekten çok güzel kokuyor. Ben bunu ikili set halinde almıştım. Bunun yanında bir tane beyazı vardı Zara'da ve sanırım 50 lira gibi bir fiyatı vardı. Yani hala varsa bence bir bakın derim. En azından bir parfüm 25 liraya denk getirmiş oluyorsunuz. Çok kullanışlı oluyor. Bu da benim çantaya atçık parfümlerinden birisi. O yüzden çantalarımda mutlaka böyle bir parfüm bulunuyor. Ve gördüğünüz gibi çantam tamamen boşaldı. Benim çantamda ne var videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bir fikir sahibi olabilmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.